Hala acıktım.
Tamam pişti, yiyeceğiz şimdi.
Kapının zili de çalmıyor bazen. Benim gibi tutukluk yapıyor da. Ona da bakarsın sonra değil mi?
Bakarım.
Beceremiyorum ben böyle işleri. Çok istiyorum ama beceremiyorum. Anlamıyorum. Mandıradan anlıyorum ben. Mandıradan. Şimdi burada ne iş tutacağımı bilmiyorum. Oradayken iyiydi. İşim vardı, çalışıyordum. Ben tek başıma da bir işe yaramam ki zaten. Burada ne işin ucundan tutacağımı bilmiyorum.
Bu bitti. Başka ne var?
Ha. Bu var. Bunun da fişine bakacaktın.
Bakarım.
Biz beraber çalışsak ya. Sen atölye açıp kendi işini yaparsın. Ben de yardımcı olurum. Ben zaten diyorum komşulara hep. Bizim damat demirci ustası diyorum. Hani atölye falan açarsan sana iş versinler diye. Sen çalışırsın, ben de sana yardım ederim. Öyle otur otur olmaz ki, bir işin ucundan tutmak lazım değil mi? Beraber olursak...
Abi ben gideceğim. Ben durmayacağım ki burada. Kaç kere söyledim. Aman bana bel bağlama. Bensiz yap planlarını, olur mu?
Baba yemek hazır. Baba.
Tamam tamam geliyoruz. E hadi yemek hazırmış.
Yok gelmeyeyim ben.
Olur mu öyle hadi.
Size afiyet olsun abi, sağ ol.
İyi, peki. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Geldim Fatmagül, geldim.
Ne konuştun onunla?
Hiç öylesine.
Abi yüz verme.
Tamam tamam kızma sen, kızma.
Dayanamıyorum bu kadar yakınımızda olmasına. Çıldıracak gibi oluyorum.
Sık dişini biraz. Gideceğim diyor zaten. Durmayacağım diyor.
Cehenneme kadar yolu var.
Baba ellerini yıkamadın.
Ha. Elimi yıkayayım tamam. Elimi yıkayayım ben.
Ne güzel oldu değil mi? Hı? Evde eve benzedi.
E fena olmadı vallahi. Senin eşyalar da pek sağlammış ha. Gerçi bu rengi ben pek sevmem ama. Neyse. Hadi kapatıyorum, bakacak mı?
Hiç anlamam.
Mukaddes! Baksana elime bir şey olmuş. Ne bu?
Ya ne olmuş? Acıyor mu?
Yok. Bir şey çıkıyor herhalde. Çok sinirimi bozdu.
Ben bir bakayım.
Ne olmuş? Ne bu? Ne bu?
Hiç önemli bir şey değil bu. Sil çıkıyor.
Sihirmiş Mukaddes.
Sevindi ya.
Bak şimdi. Çörek otunu ben alacağım, havanda döveceğim biraz. Biraz içine sirke koyacağım, bal koyacağım, karıştıracağım, macunu yapacağım. Tamam mı? Sen onu günde 2-3 kere süreceksin. Tamam mı? Hiçbir şeyin kalmayacak. Evde çörek otu var mı?
Ha Fatmagül, evde çörek otu var mı çörek otu?
Yok.
O zaman ben gideyim alayım bakkaldan.
Benimkini bırak.
Bakkaldan bir şey isteyen var mı?
Yok yok.
Sağ ol, teşekkürler.
Ha tamam, o zaman gidiyorum ben.
Bana bak, param var mı?
Var var.
Murat nerede?
Dışarıda.
E git al, üşütecek dışarıda hadi.
Üşümez üşümez, sımsıkı giyinmiş, ben az önce baktım. Ve Emre ile Kerim kendi aralarında konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. O da arada büyük adam gibi laf dinliyor. Bozma keyiflerini.
Hı.
Hadi abi bana müsaade, ben gideyim.
Dur gitme, bizi motorunla gezdir.
Eniştem burada oğlum, o gezdirsin.
Enişte.
Sahibi yokken kullanmak olmaz ama değil mi?
Olur mu Kerim abi, motor senin, istediğin zaman binebilirsin. Bak darılırım ama.
İyi peki sen buradayken kullanırız.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Top oynayalım o zaman.
Top mu oynayalım? İyi hadi bakalım atla gel. Hadi. Hop hop hadi bakalım topunu al gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.